Merhaba sevgili izleyiciler. El Emeği Göz Nuru programımıza hoş geldiniz efendim. Şu anda çok tatlı bir hanımın yanındayız. Kendisi Meral Bijüteri'nin sahibi efendim ve bugün bize çok harika bir kolye yapacak, fulardan yapacak efendim. Bizi izlemeye devam edin. Çünkü siz de evinizdeki imkanlarınızla, kendi el emeğinizle bunlardan yapabileceksiniz. Ve böyle taktığınızda şıkır şıkır olacaksınız efendim. Meral Hanım, isterseniz öncelikle sizi tanıyalım.
Evet, ben 18 senedir bu işin içindeyim. Öğretmenlik, halk eğitimde kurs, usta öğreticilik, kurs öğretmenliği yaptım.
Hı hı.
Hobi amaçlı başladım.
Hı hı.
Sonra çok hoşuma gitti. Ondan sonra dükkan açmaya karar verdim.
Hı hı.
Ve 18 senedir de çok severek yapıyorum. Kendi tasarımlarım var. İlk başta malzeme olarak satıyorduk. Şu an yapmaya hoşuma gittiği için artık takıya yöneldik. Gene çoğunlukla <clears throat> el emeklerini satıyorum, yapıyorum.
Hı hı.
Yani zevk alıyorum bu işten. Çok da hoşuma gidiyor.
Evet. Evet. Meral ablacığım, biraz önce de söylediğimiz gibi siz şimdi bize fulardan böyle çok güzel bir kolye yapacaksınız.
Hı hı. Fular. Evet. Takı. Evet.
İsterseniz hemen başlayalım.
Tamam. Oldu.
<laughs>
Tamam. Şimdi yapacağımız şu.
Evet. Gördüğünüz gibi hanımlar şöyle.
Fularımız bu. Evet. Aynen. Hı hı.
Hatta ben sizin için, gerçi kendim de kolyem var ama sizin için bir takalım.
Evet. Takabilirsiniz. Hı hı. Tabii.
Efendim şu şekilde yapıyorsunuz.
Hı hı.
Şöyle önünüze doğru böyle şıkır şıkır sallanıyor.
Takıyorsunuz. Evet. Evet.
Hem fular hem kolye olarak kullanabiliyorsunuz.
Hı hı. Şeyle önüne geliyor. Evet. Aynen.
Benim gerçi kendi kolyemde olduğu için belki biraz karışık durmuş olabilir ama zaten Ayvalık'ta artık bu sene bunlar çok moda.
Evet. Evet.
Ben her yerde görüyorum.
Evet. Hı hı.
Birçok izleyicimiz de zaten biliyordur hani bu tarz kullanışlı kolyeleri, fularları.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Şu şekilde desenini de gösterelim, modelini de gösterelim.
Evet. Aynen. Hı hı.
Şimdi Meral ablacığım o güzel harika elleriyle bize bunu tekrardan yapacak ve hep beraber nasıl yaptığını öğreneceğiz.
Evet. Sağ ol. Evet. Evet. Tamam. Bunlar <clears throat> şu kristal malzememiz.
Hı hı.
Şöyle kristal malzememiz.
Evet, zaten parıl parıl parlıyor.
He, aynen.
Aynı kristal gibi.
Aynen. Şunlar da altın suyuna batırılmış kararmayan sarı malzemeler.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunları Eminönü'nden alıp kendim dizayn ettim. Bu şekilde püskül ve Hint taşı, Hint boncuğu takarak fular haline getirdim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şu şekilde.
Evet, evet.
Bayanların. Ondan sonra.
Bu arada başlamadan şunu da ekleyelim.
Evet.
Meral Bijüteri'de bunların malzemeleri de satılıyor.
Tabii tabii.
Dediğimiz gibi kendiniz de buradan temin ederek ya da diğer takıcı dükkanlarından temin ederek kendi evinizde yapabileceksiniz efendim.
Malzeme, esas malzeme. Evet, aynen. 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 Aynen.
Şimdi başlayalım ablacığım.
Evet, aynen. Tamam, başlayalım. Şimdi bana misina gerekiyor. Şu dizmek için şöyle yapacağım şu an misina.
Misina, yani bir bakıma ipi.
35'lik 40'lık misina gerekiyor. Misinayı kesiyorum. Şu şeyin boyutunda şöyle kesiyorum.
Hı hı.
Pardon, kestikten sonra şu düğüm saklama denen malzememiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şuraya da koyalım.
Evet.
Yeni açanlar da görsünler efendim ne yaptığımızı.
Aynen, aynen. Evet.
Böyle şıkır şıkır çok tatlı güzel bir fular kolye yapacağız.
Evet. Şimdi bitimiz var.
Hı hı.
Şurada.
Hı hı.
Bu çok küçük olduğu için takıcılar arasında bit deniyor bu.
Gerçekten de bit kadar küçük.
Küçük ve bit kadar da küçük bir malzeme.
Hı hı.
Bu
Misinanın ucuna takıyoruz. Hı hı.
sıkıştırıyorum. Evet. Sıkıştırdıktan sonra düğüm saklamayı yani kapatıyorum. Düğüm saklama da onun için denmiş.
Hı hı. Hepsi sizde bulunuyor değil mi?
Hepsi bulunuyor. Sonra şu kristalleri <clears throat> demek ki gösterdiğim kristali şöyle keselim.
Hı hı. Hı hı.
Pardon. Bir şey toparladık artık.
Bu da ametist taşından yapılmış bir kolye taşıyla fular yapılmış.
Evet. Evet. Aynen. O da
Bunun hele hele hiçbir zorluğu yok. Direkt bir evet gördüğünüz gibi kumaşa takılan, fular kumaşına takılan bir boncuk taşıyla ne kadar güzel, ne kadar şık bir kolye oluşmuş.
tamamen dikim. Dikim bir. Evet. Aynen. Evet. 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 Bu tamamen
Bunun gibi burada birçok var aslında.
bu amatist, şu yeşil taşı.
Hı.
Bu tamamen dikilerek yapılan bir keçeye dikip sonra da monte ediyorum.
Evet. Sizin zaten bu şekilde böyle fular kumaşına takılacak taşlarınız da var.
Tabii tabii. Ben gösterebilirim.
Hatta burada onları da gösterelim.
Aynen, aynen.
Şurada bakın çeşit çeşit, renkli renkli.
Tabii.
Şu şekilde hatta gösterelim.
Evet.
Bakın efendim bu şekilde kolye uçları da satılmakta.
Evet.
Burada da yeşil, mor, mavi, bu şekilde boncuklardan.
O fuların şeyi, o ful, evet.
Tamamen zevkinize göre.
Ben şuraya da bak, bunları gösterebilirsin.
Hı.
Bu o fuların şeyi bu. Şunlar.
Bunlar da amatist taşı değil mi?
O matisle yeşim işte o, bunları kullandım fularda ben.
Evet. Evet. O zaman sizde hiç negatif enerji kalmıyordur Meral ablacığım.
<laughs> Onun için herhalde güler herhalde <laughs> yansıyor. Aynen.
Bence de yansımış.
Yani, tabii.
<laughs>
Yani pozitif olmayı ben kendime hayat boyu şey dedim. Yani negatiflikten biraz yapı, biraz da gerçekten bu verimlilik taşı.
Hı hı.
Amatist negatif enerji alıyor. Bu da verimlilik, yani yine o da bir güç arttırıcı verimlilik taşı diye geçiyor.
Hı hı. Hı
Yani taşların hepsi iyidir anlam açısından insanlara yarar sağlayan özellikleri var.
hı. Hı. Evet. Hatta mesela bazı taşlar var.
Hı.
Rengi bile değişiyor.
Evet, doğrudur.
O negatif enerji aldığı zaman vücutta.
Mesela mercan, kırmızı mercan nazar için, turkuaz nazar için.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar nazar için olan taşlar.
Hı hı. Hanımlar kolyemizi yapmaya devam ediyoruz.
Evet, ediyoruz. Şöyle çıkıyor.
Meral ablacığım bir yandan da boncukları diziyor.
Hı hı. Evet, çıkıyor meydana artık. Az bir şey kaldı.
Şuydu bizim değil mi? Bitmişi şuydu.
Hı hı.
Şunu ayırayım.
Efendim kolye yapımıza devam ediyoruz.
Evet.
Meral ablacığım boncukları dizmeye devam ediyor.
Aynen öyle. Malzeme.
Yani biz sohbet ederken bile mesela bir kolye ortaya çıkıyor.
Evet.
Hanımlar da bir arkadaşıyla otururken, kahve yudumlarken karşılıklı alsınlar boncuklarını, misinalarını dizsinler, değil mi?
Tabii, aynen. Tabii, tabii. Hele ekiple ne kadar güzel olur. Evet, evet, aynen öyle. Ekiple daha da iyi olur yani.
Hı hı.
Evet. Bitiyor. Kolyemiz az kaldı.
Hı hı.
Bu fular kolye ben yani satışım iyi bunda. Çünkü hem hediye alıyorlar, hem gösterişli, hem sürekli teri emdiği için bayanların hoşlarına giden teri emiyor.
Hı hı.
Sonra boğazını soğukta veya serin havalarda koruyabildiği için tercih ediliyor.
Hı hı. Hı hı. Gerçekten çok şık.
Evet.
Hatta bugün evet sizinle program yapıyoruz ama inanın benim evimde de var.
Hı.
Biz seviyoruz bayanlar olarak böyle şeyleri.
Evet, evet. Tabii, tabii. Bunlar her zaman. Şimdi bitti sayılır. Tek tek.
Gördüğünüz gibi sadece diziyoruz.
Hı hı, aynen.
Bir zorluğu yok, tekrar söyleyelim.
Evet, aynen.
Yeter ki siz isteyin.
Evet, aynen.
Kendiniz de yapın, hediye yapın akrabalarınıza.
Aynen. Evet.
Kız çocuğunuz varsa kızınıza yapın.
Tabii bileklik yap. Yaş günlerinde götürün.
Hı hı.
Yani takı şey oluyor bir de hafif bir ürün olduğu için hediye çok rahat götürüyorlar müşterilerim Ayvalık'a gelen.
Hı hı.
Yine aynı şekilde artık bitiriyorum şu olayı düğüm saklamayla bitle.
Hı hı, evet. Zaten hep yazın o akşam pazarlarında dikkat ederseniz daha çok takı üzerine tezgahlar var.
Evet. Hı hı. Evet. Takı aynen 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 öyle. Takı. Bizim Cunda da
Şimdi o biraz önce bit dediğimiz, çünkü çok ufak olduğu için bit deniyormuş adına.
bitti. Evet. Evet aynen sıkıştırıp aynen sıkıştırıp aynen.
Sıkıştırıyoruz, kapatıyoruz.
Evet. Şuydu. Bunu yapıyoruz. Burada da artık takacağım, monte edeceğim.
Hı hı.
Şunlar ipeklerimiz. Ben kestim, hazırladım, makine çektim. Uçlarını da çiviledim ve şu kapak denen malzemeyle bunu şöyle, amacımız buradaki püskülü yok etmek. Yine aynı şekilde.
Temizledik. Kıvırdım. Şimdi küçük bir halka yardımı ile halkayı açıyorum. Montalamaya başladık. Artık montajını yapıyoruz takının.
Birleştirdik.
Birleştiriyoruz. Evet.
Şimdi diğer parçayı birleştiriyoruz.
Aynen öyle. Evet. Birleştirme işlemine başladık. Şimdi tekrar şöyle.
Sizden görüp de arkadaşlarınız arasından bu işe atılan oldu mu?
Ama ben çok insanlara destek oldum. Mesela tezgah açıp da İzmir'de 2 tane bayan vardı. Ne yaparız diye böyle önerdim ve başarılı da oldular. Şu an hala stand açıyorlar.
Hı hı.
Yani gelen, yani bana soruyorlar nasıl yapayım, nasıl edeyim, olur mu diyene ben yardımcı oluyorum.
Hı hı.
Şöyle bir halka yardım. Şöyle açıyorum.
Hı hı. Halkalarla birleştiriyorsunuz.
Ben elimle açıyorum ama yani bunu isterseniz şu şeyle de açabilirsiniz.
Hı hı.
Ben artık pratiğine kaçtığım için halkayı elimle açıyorum. Bu şekilde birleştirdim.
Halkaları birbirine birleştirdiniz.
Şu an fularımız bitmek üzere.
Uçları kaldı bir tek.
Sadece şu uçlar kaldı.
Bu bitmiş hali.
Bitmiş hali aynı.
Hı hı. Hı hı.
Evet. Bunları ben hazırlamıştım. İsterseniz bunun bir tanesinin yapımını göstereyim. Burada hazır şeyimiz, malzememiz. Şu kristal, bu çivi, yine halkalı çivi devam ettiği için takımız. Yuvarlak uçluyla bunu kesiyorum fazlalığını, kıvırıyorum ve bu şekilde bir malzemenin bir tanesini hazırlıyorum. Yani şu olay, şu olay, şu olay. Sonra şu yuvarlak taşımız yine aynı şekilde çiviyle geçirip onu da yuvarlayıp bu kristale monte ettikten sonra takımıza yerleştiriyorum.
Önemli olan halkaların aralık kalmasın, arası çıkmasın.
Hı hı.
Çünkü bazen müşteri takarken aralık kaldı mı çıkabiliyor. Bu sefer müşteri şey zannediyor, kusurlu zannediyor.
Hı hı.
Yine aynı şekilde. Bunu da zincirle süsledim. Bu benim kendi tasarladığım bir fular yani.
Hı hı.
<clears throat> Sarı malzeme ve kristalle hazırlayıp daha farklı da yapılabilir. Elinizde varsa malzemeleriniz çok değişik de yapılabilir. Evet, yine monte ediyorum şu şekilde.
Hı hı.
Evet hanımlar, şu an fularımız bitti.
Hı hı.
Olay bu.
Evet. Meral ablacığım bir de isterseniz size takalım.
Evet, ben
Şöyle takalım.
müşteriye gösteriyordum.
<laughs> Şöyle takalım.
Evet efendim, şöyle
Hı hı. Hı hı.
bu şekilde.
Hı hı.
Aynı, aynı.
Yani hem fular hem kolye yapmış olduk hanımlar.
Evet, evet.
Ha, çok da şık oldu.
Bu şekilde duruş bu.
Siyah bluzun üstüne de.
Evet, aynen, aynen, aynen.
<laughs> Çok teşekkür ederim Meral ablacığım.
Ha, bir şey değil. Çok ben teşekkür ederim.
<laughs>
Evet. Daha işte öbürkü fularımız da var. Bu biraz fantazi. Şu gördüğünüz daha spor. Bunun çok renkleri var.
Hı hı.
Amatisle çalıştık. Yeşimle çalıştık.
Hı hı.
Mercanla çalıştık. Turkuazla çalıştık. Yani çok rengimiz var bunda da.
Hı hı. Hı hı.
Bu günlük takılabilen, bu daha fantazi, daha gecelerde takılabilen bir fular.
Hı hı.
Daha başka takılarımız da var el emeği. Yani daha çok takım var benim elim.
Hı hı. Burada da boncuklarınız var.
Burada boncuklarım var.
Satışını yaptığınız malzemeler.
Aynen, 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 aynen. Mesela şöyle bir takım var. Bu da el emeği.
Hı hı.
Şöyle bir takım var. Bu da el emeği. Bütün doğal taş, kristal ve yine altın kaplama şeylerle, sarılarla süsleyip yaptığım bir takı.
Hı hı.
Bu da hoş. Bu da tek kullanılacak bir takı.
Evet. Hı hı.
Yani çeşit çeşit yapıyorum.
Çeşit çeşit var.
İnci var. İnci, şöyle inci modelim var.
Yok yok. <laughs>
O da aynı. Hepsi değişik değişik hazırlıyoruz.
Hı hı. Tamam. Meral ablacığım gerçekten tekrardan teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Hem <laughs> biz de öyle, hem bu güzel kolye için izleyicilerimize anlattınız, hem bu güzel tatlı sohbetiniz için, bu bizi ince karşıladığınız için.
Memnun oldum. Beğendiğinizde memnun oldum. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ben efendim diyorum ki sizler de malzemeleri alın, yapın, satın, hediye edin.
Evet. Tabii.
Boş durmayın diyorum.
Aynen.
Üretelim, üretelim, üretelim diyorum her programda olduğu gibi.
Aynen. Evet, aynen, aynen, aynen öyle. Çok faydalı.
Bugünlük bu Bugünlük de sevgili izleyiciler, El Emeği Göz Nuru programımızın sonuna geldik. Efendim, hoşça kalın, bizlerle kalmaya devam edin. Bir dahaki El Emeği Göz Nuru programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.